Son günlerde sanat dünyasında ortaya çıkan taciz iddialarına şahit oluyoruz. Bu iddialar karşısında ilk refleksimiz mağduru suçlamak değil, dinlemek olmalı. Ama ne yazık ki toplumda hala kadının beyanı esastır maddesi çarpıtılarak mağdurlar susturulmaya çalışılıyor. 6284 sayılı Ailenin Korunması ve Kadına Karşı Şiddetin Önlenmesine Dair Kanun sadece kadınları değil, şiddete uğrayan ya da uğrama tehlikesi bulunan herkesi kapsar. Yani yasa sadece kadınların değil, erkeklerin, çocukların hatta LGBT+ bireylerin de korunmasını öngörür. Çünkü şiddetin cinsiyeti yoktur. Ama bu yasa en çok kadınları koruyor çünkü istatistiklere baktığımızda şiddetten en fazla etkilenen grup kadınlar. Peki beyan esastır ne anlama geliyor? Bu kadının söylediği her şeyin mahkeme kararı olmadan mutlak doğru kabul edilmesi demek değildir. Sadece mağdurun korunması için önleyici tedbirlerin hızla alınmasını sağlar. Çünkü şiddet mağdurlarının çoğu uzun yargı süreçleri boyunca yeniden şiddet görme riskiyle karşı karşıya kalıyor. İşte tam da bu yüzden beyanın esas alınması can güvenliği için bir önlem mekanizmasıdır. Ancak failler ya da failleri koruyanlar bu maddeyi çarpıtıp bir kadın istediği gibi bir erkeği hapse attırabilir diyerek toplumu yanıltıyor. Oysa gerçek böyle değil. Bu madde sadece şiddet ve taciz vakalarında mağduru korumak için acil önlemler alınmasını sağlıyor. Asıl amaç şiddeti önlemek, can güvenliğini sağlamak ve toplumda caydırıcılığı artırmak. Sanat dünyasında da hayatın her alanında da artık bu çarpıtmaların arkasına sığınılamaz. Birbirimizi dinledikçe ve dayanışma içinde oldukça bu düzen değişecek. Çünkü hakikat tek, beyan hayat kurtarır.